Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Bartu.
Ben Ela.
Ben Nehir.
Ben de Eylül.
Ben...
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game beş taş oyununu oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir tane video olacağına eminim arkadaşlar. Ela abla, videoyu artık kaç dakika bekliyoruz?
Bu video artı beş bin like bekliyorum.
Like atın, abone olun, yorumlarda Squid Game
Evet kızlar, bu video artı kaç like bekliyorsunuz?
on bin like ben bekliyorum.
on bin lira.
on bin like.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki beyaz abone tuşuna bas basmayı sakın unutmayın.
Bartu hadi bize bir oyunu tanıt.
Yorumlar.
Çok merak ediyoruz.
Arkadaşlar yorumlara Squid Game'e bir yazan herkese kocaman bir kalp atacağım ve arkadaşlar bakın burada beş taş oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar, bakın böyle oynanıyor oyun. İlk başta arkadaşlar bir tanesini atıyorsunuz, bir tanesini tutamıyorsanız ölüyorsunuz.
Yakalayamıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın böyle olacak. Sonrasında arkadaşlar iki tanesini atıyorsunuz, diğerini tutmaya çalışıyorsunuz ama ben tutamıyorum arkadaşlar ya.
Tutamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz. Hadi gelin taş kağıt makas yapalım ve yenen başlıyor, tamam mı? Hadi gelin taş kağıt makas ya da böyle yapalım. Oo, böyle yapacağız, tamam mı?
Oo.
Farklı yapan başlıyor. Evet başlıyoruz.
Oo.
Oo. Oo.
Oo.
Aa, ben başlıyorum.
E ben başlayayım ya.
Hayır, ben başlıyorum. Şimdi bakın, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ilk öncelikle size oyunumuzu tanıtayım.
Eğer sonrasında ben başlayacağım.
Evet arkadaşlar, burada bu şeylerin bu bunları biliyor musun Eylül?
Biliyorum.
Bunların üstündekileri söyler misin bize?
Üçten olarak
Üçgen, daire, daire, üçgen, kare. İşte bu bir Squid Game amblemi, değil mi Eylül?
benim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu tanıtıyoruz. İlk başta ben yapıyorum. Bakalım içimizden kim daha iyi yapacak?
Evet, sen oynamayı biliyorsun değil mi?
Evet. Şimdi evet oynamayı biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın böyle taşlarımız bu şekilde.
İnşallah.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Evet taşlarımız işte bu şekilde. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Şimdi taşlarımız bu şekilde. Bir şey söyleyeceğim ama bakın çok tehlikeli bir oyun oynuyoruz. Squid Game bebeği evimize gelebilir.
Gelebilir.
Haberiniz olsun. Squid Game bebeği evimize gelebilir bu oyunu oynadıktan sonra.
Gelsin ya. Biz de içine kırmızı ışık oynarız.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Nehir'i göster burayı. Evet şimdi arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Oyunu anlatıyorum size. Şimdi bir tanesini havaya atıp bir tanesini tutmaya çalışacağım. Bakalım hepsini de tutabileceğim mi? Şu şekilde şöyle yapıyoruz. Evet bir taneyi kaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi burada bir taneyi alıyoruz önce.
Anne ne bileyim.
Hop bir taneyi aldık. Şimdi iki taneyi yere koyduk.
Ya bilmeden bir şey yapıyorum.
Hop üç taneyi aldık arkadaşlar. Şimdi bir taneyi koyduk. Mu öyle mi? Yok, üç taneyi üç taneyi koyduk.
Üç tane koyacağız.
Evet arkadaşlar şimdi hoppa bunu da aldık. Şimdi dört taneyi koyduk ve woo, tamamladım. Squid Game oyunu tamamladım.
Ya sıra bende. Ya baba burada bir
Tamam sıra Bartu'da, hadi. Evet şimdi sıra Bartu'da. Evet şimdi Bartu sen oyna bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Bartu oynuyor ve yaptı.
bir bitti.
Evet arkadaşlar yaptı.
Aa.
Evet Bartu tamamlayamadı. Dırı dırı dırı. Evet şimdi de e, Nehir yapıyor. Evet şimdi görüyorsunuz, evet Nehir'i izliyoruz şimdi.
Yap.
Bakın arkadaşlar Squid Game bebeği gelebilir her an. Tamam bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene.
Elendin. Ya var mı?
Dur bir dur. Evet Nehir de bir taneyi yaptı. Evet ikinciyi de yaptı.
Ah be.
Evet arkadaşlar şimdi. Ah be olamadı.
Be.
Tamam elendi. Şimdi sıra Eylül'de. Evet Eylül. Tamam Eylül. Evet Eylül yapacak hepsini arkadaşlar. Bakın evet. <laughs> Evet Eylül yapamıyor. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Squid Game oyunumuzu gördünüz mü? İşte oyun bu. Bir ses geliyor. Nereden geliyor bu ses?
Evet ya. Bilmiyorum geliyor ama sanki sanki birisi bir yere vuruyormuş gibi bir ses geliyor ya. Sanki kapı tıkladı.
Evet Eylül duydun mu bu sesi?
Ya ama sen de duydun değil mi?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Evet duydum.
Bir ses geldi. Ne sesi geldi?
Evet yoksa Squid Game bebeği mi geldi ya buraya?
Squid
Olamaz.
Squid Game bebeği.
Ya birisi birisi vuruyor.
Aa, ses geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Kapıyı mı açsak acaba? Hadi gelin kapıya bakalım bir.
Gerçekten bakıyorum bakıyorum.
Hadi gelin. Hadi gelin kapıya bakalım. Hadi gel kameraman. Gel sen de. <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz oradaki Squid Game bebeğini? Arkadaşlar oradaki Squid Game bebeğini görüyor musunuz? Arkadaşlar aa, gördün mü? Nehir. Kapıyı kapatın. Nehir gördün mü? Bartu gördün mü?
Gördüm.
Eylül gördün mü Squid Game bebeğini?
Evet.
Evet kaçalım. Hadi gelin odaya kaçalım. Gelin kaçalım hemen. Gelin kapıyı kapat. Kapat kapat. Tut tut. Kapat. Aa. Evet gördünüz mü? Ne yapacağız şimdi? Hemen hemen bir fikir üretin. Ne yapmalıyız? Squid Game bebeğimizin içine giriyordu ama biz kaçtık. Bir daha bir kere daha gelebilir. Ne yapmalıyız? Söyleyin hadi.
Ya dur ya ben bir bakayım mı Squid Game bebeği gelmiş mi ya?
Hayır hayır bakma bakma Bartu seni kaçırabilir, olmaz. Tamam ne yapalım Nehir?
Evet.
Hadi bize bir fikir söyle. Ne yapmalıyız sizce? Hemen bize bir fikir üret.
Kapı çaldığında bence açmayalım.
Evet çok doğru bir fikir. Şimdi Eylül söylesin.
Yapma.
Evet Eylül ne yapmalıyız sence?
Yol kapıda video çektik
Video.
Evet.
çektiğimiz için başımız oy.
Evet arkadaşlar Eylül çok doğru söylüyor.
Ben de söyleyeyim mi?
Video çektiğimiz için bunlar geldi işte başımıza. Hep video çektiğimiz için başımıza geldi.
Ya ben buldum bir tane ya.
Bu evet Bartu şimdi sıra sen söyle.
Ya abla bence bak Squid Game bebeğiyle şunu yaparsak gider ya.
Hayır çok yanlış bir fikir.
Bence gider.
Hayır kabul etmiyoruz. İşte arkadaşlar Squid Game bebeği neden bize musallat oldu biliyor musunuz? Bu oyun yüzünden işte. Ne yapacağız şimdi? Bu oyunu mu çöpe atsak?
Ela abla. Ela abla, Ela abla ben.
Oyunu çöpe mi atsak acaba?
Ay atmayalım ya.
Bence de atalım.
Evet arkadaşlar acaba bu bu e, oyuncağı bence biz bir atalım. Ne diyorsunuz?
Atmayalım ya.
Bir
Atalım.
Atalım.
çöpe atalım. Evet atalım mı atmayalım mı?
Atalım.
Atalım.
Atalım mı?
Ama ben atayım Ela abla
Sence?
Atalım.
ya.
Atalım mı Eylül?
Atalım.
Evet arkadaşlar şimdi biz bu oyunu tabii ki de çöpe atmamız gerekiyor.
E aç aç aç.
Çünkü arkadaşlar bu oyun lanet bir lanet Bir oyun.
Ben atacağım Ela abla.
Bu oyunu oynadığımızda Squid Game bebeği geliyor. Neyse bir kere daha deneyelim mi sizce? Squid Game bebeği acaba gelecek mi gelmeyecek mi?
Evet tamam Ela abla. İlk
Bir dur.
Bence de bir kere daha başlayalım.
başta ben başlayalım mı?
Tamam hadi bir kere daha deniyoruz arkadaşlar.
Ben başlıyorum Ela abla.
Son bir kere daha. Bu oyunu son bir kere daha deniyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek bu sefer. Evet şimdi Bartu çok hızlı bir şekilde hemen hemen başla. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hemen başladı.
Şimdi Bartu başlıyor gördüğünüz gibi. Evet bir taneyi aldı. Evet şimdi delendi. Evet sıra bende şimdi. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şimdi bunu atıyorum. İlk öncelikle yeşille başlıyorum arkadaşlar. Bakın ilk öncelikle yeşille baş... Aa, elendim. Ben de elendim şimdi. Olamaz. Arkadaşlar bir sorun var. Yapamıyoruz. Hiçbirimiz yapamıyoruz. Evet Eylül sıra sende. Buradan böyle sırayla gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet şimdi sıra Eylül'de. Bakalım Eylül yapabilecek mi arkadaşlar? Evet bizim hiçbirimiz yapamadık arkadaşlar.
Eylül de yapamadı.
Aa, yapamadı. Arkadaşlar lanetli bir oyun bu. Hiçbirimiz yapamıyoruz. Biraz önce hepimiz yaptık ama şu an hiçbirimiz yapamadık arkadaşlar. Şimdi Nehir'de sıra.
O da yapamadı.
Nehir'de yapamadı. Bir şey var. Evet bir şey var.
Lanetlendik.
Aa Squid Game sesleri geliyor. Kızlar Squid Game sesi gelmiyor mu?
Evet.
Aa! Eylül. Eylül ne sesi geliyor? Eylül ne sesi geliyor?
Squid Game sesi geliyor.
Su ne sesi geliyor Nehir?
Squid Game sesi geliyor.
Bartu ne sesi geliyor?
Squid Game sesi geliyor Ela abla. Kesin lanetlendik biz bu oyun yüzünden ya. Bir daha bu oyunu oynamalıyız ve çöpe atmalıyız Ela abla kesinlikle. Yoksa bizi burada öleceğiz.
Evet. Evet. Squid Game sesini duyuyor musunuz? Evet. Evet şimdi Eylül bize hemen bir Squid Game dansı yap. Evet Eylül şimdi bize hemen bir Squid Game dansı yap ve o bebek hemen gitsin. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şimdi Eylül Squid Game dansı yapıyor. Hadi Bartu sen de yanına geç. E, Nehir sen de geç yanına. Evet hepiniz Squid Game dansı.
Ya dur ya.
Evet ben de yapacağım. Tut.
Eylül gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi Evet arkadaşlar şimdi size Squid Game dansı yapıyoruz. Evet ilk öncelikle nasıldı? Böyle böyle sonra böyle böyle. Evet siz de yapın hadi. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Evet şimdi böyle yapıyoruz. Ne? Benle Nehir, Bartu ile Eylül. Evet.
Ay ya ben sen olurum.
Tamam hadi Bar Nehir'le şey.
Ya.
Hadi evet böyle böyle böyle. Şimdi kol değiştiriyoruz.
Dinga dinga o, dinga dinga go.
Evet. Squid Game dansı da yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar Squid Game bebeğini görüyor musunuz?
Ela abla. Ela abla hareket etme.
İşte önümüzde Squid Game bebeği.
Hareket etme. Kırmızı ışık olabilir Ela abla hareket etme.
Aa, görüyor musunuz? Ah, kayboldu birden. Olamaz arkadaşlar. Artık ne yapmamız gerekiyor?
Videoyu bitirmemiz lazım yoksa yoksa Squid Game bebeği bizi öldürecek.
Videoyu kapatmamız gerekiyor. Arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar bu lanetli oyun yüzünden arkadaşlar Squid Game bizim bizim evimize musallat oldu arkadaşlar. Çok kötü bir oyun. Çok kötü bir videoydu arkadaşlar. Çünkü Squid Game bebeği bizim evimize geldi ve